Herkese merhaba, ben Tavşanlı Hoca. Bugünkü konumuz işlem önceliği. Çok adımlı işlem sorularında işleme başlamadan önce önceliği belirlememiz çok önemli. Şimdi hep beraber inceleyelim. Çok adımlı işlemlerde öncelikle üslü sayıları, sonra parantez içindeki işlemleri, daha sonra çarpma ve bölmeyi ve en sonunda da toplama çıkarmayı yaparız. Öncelikleri aynı olan işlemlerde, örneğin işlemimizde çarpma veya bölme varsa ikisinin de önceliği aynı olduğu için işleme en baştan başlarız. Aynı durum toplama ve çıkarmada da geçerli. İşlemde hem toplama hem çıkarma varsa işlemi soldan sağa doğru yaparız. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. İlk örneğimizde önceliğimiz parantez içi olmalı. Önce 7 ile 3'ü toplar 10 buluruz ve daha sonra da 5 ile 10'u çarpıp sonucumuzu 50 buluruz. İkinci işlemimize bakalım. Burada da yine aynı şekilde önceliğimiz parantez içi. Ancak parantez içinde hem çarpma hem toplama var. Önceliğimiz çarpma olmalı. Bu yüzden ilk önce 2 ile 3'ü çarpıp 6 buluruz. Daha sonra 6 ile 2'yi toplar 8 yazarız ve en sondaki işlemimiz ise 3 artı 8'den sonucumuz 11 çıkar. Geldik diğer işleme. Bu işlemimizde önceliğimiz üslü sayı olmalı. Yani ilk önce 2'nin küpünü bulmamız gerekir. 2'nin küpü 2 çarpı 2'den 4, 4 ile de 2'yi çarparsak 8 çıkar. Daha sonrasında önceliğimize bakarsak çarpmayı yapmamız gerekir. Yani 2 çarpı 8'den 16 olur. En sonunda da 16 ile 1'i toplar sonucumuzu 17 buluruz. Şimdi son işlemimize bakalım. Burada önceliğimiz parantez içi olmalı. Parantez içine baktığımızda da hem çarpma var hem bölme var. Yani öncelikleri aynı iki işlem. Parantez içindeki işlemimizin önceliği aynı olduğu için en baştan başlarız. Yani 8 çarpı 12'den 96 ve 96'yı da 2'ye bölersek 48 çıkar. En sonunda da toplamayı yaptığımızda 19 ile 48'i toplarsak sonucumuz 67 olur. İşlem sırasını aklımızda tutabilmek için bu balondan yararlanabiliriz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuyla ilgili aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca işlem önceliğiyle ilgili bal kabağı tadında harika bir etkinlik videomuz olacak. Mutlaka izlemelisiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.